Arkadaşlar merhaba. Bir önceki ünitemizde ışığın görmedeki rolünü işlemiştik. Şimdi ise ışık kaynaklarını birlikte işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Işığın görmedeki rolünü kısa bir şekilde tekrar etmek istiyorum. Göz, görme duyusu organımızdır. Onlar sayesinde çevremizdeki ışıkları görürüz. Görebilmemiz için sadece çift gözümüzün olması yeterli değildir. Işığa da ihtiyacımız vardır. Işık sayesinde çevremizdeki eşyalar aydınlanır. Aydınlanmış bu eşyalardan gözümüze ışık gelir. Bir cismi görebilmek için ondan çıkan ışığı gözümüzün algılaması gerekir. Yani gözlerimizi elimizle kapattığımızda gözümüze ışık girmediği için göremeyiz. Karanlık ortamda da ışık olmadığı için varlıkları göremeyiz. Varlıkları görebilmemiz için ortamın aydınlatılması ve onlardan gözümüze ışık gelmesi gerekir. Bu şekilde ışığın görmedeki rolünü tekrar etmiş olduk. Işık kaynaklarından bu ders içerisinde bahsedeceğiz. Şimdi resimde gördüğünüz gibi birçok ışık kaynağı vardır. Mum, trafik ışıkları, el feneri, ampul bunlardan birkaçıdır. Şimdi bizim en büyük ışık kaynağımız neydi? Güneş. Evet, en büyük ışık kaynağımız ve ısı kaynağımız güneştir. Peki ışık kaynakları neymiş? Bir bakalım. Çevremizdeki varlıkları ışık sayesinde görebildiğimizi öğrenmiştik. Işığın olması içinde bir kaynağın olması gerekir. Bunun için ışık yayan her varlık ışık kaynağıdır. Işık kaynakları iki gruba ayrılır. Birincisi doğal ışık kaynakları, ikincisi yapay ışık kaynakları. Doğal ışık kaynaklarından başlarsak eğer, bazı ışık kaynakları kendi kendine ışık üretir. Bu tür kaynaklara doğal ışık kaynakları ismi verilmektedir. Güneş, yıldız, yıldırım ve şimşek türü doğal olaylar doğal ışık kaynakları grubuna girmektedir. Neymiş? Doğal ışık kaynakları olması için hiçbir ışık kaynağı ihtiyacı olmadan kendi başına ürettiği bir ışık varmış. Yani güneş kendi kendine ürettiği ışığı bize yansıtıyormuş. O yüzden doğal ışık kaynağı olarak güneşi alabiliriz. Şimşek, yıldız, ateş böceklerini de bu şekilde alabiliriz. Diğer bir ışık kaynağımız ise yapay ışık kaynakları. Yapay ışık kaynakları doğal ışık kaynaklarından akşam olduğu zaman yararlanılamaz. Mesela güneş akşam battığı için doğal ışık kaynağından yararlanamayız. Bu yüzden yapay, yani insanlar tarafından üretilen ışık kaynaklarına ihtiyacımız vardır. Bunlar nelerdir? Bu durumda yapay ışık kaynakları devreye girer dedik. Bunlar da ampul, lamba, mum, meşale gibi araçlar yapay ışık kaynakları içerisine girer.
Şimdi ışık kaynakları ne dedik? İkiye ayrılır dedik. Doğal ışık kaynakları ve yapay ışık kaynakları. Doğal ışık kaynakları kendi kendine ışık yayan kaynaklardı. Bunlar güneş, yıldız, şimşek, yıldırım ve ateş böceği şeklinde örnek verebilirdik. Yapay ışık kaynağı dediğimiz şey ise insan yapımı kaynaklardır. Bunlar ampul, trafik lambası, mum ve fener belli bir mekanizma sayesinde çalışan kaynaklarımızdır deriz. Peki devam ediyoruz. Çevremizdeki bazı varlıklar ışığı yansıtır. Böylece ışık kaynağı gibi görünürler. Bunlardan en basit örneğimiz neydi? Ay. Ay geceleri bizi aydınlatır ama bir ışık kaynağı değildir. Geceleri aydınlatmasının sebebi güneşten aldığı ışığı bize yansıtmasıdır. Unutmayın, ay ışık kaynağı değildir. Ayna ve cam da ışığı bize yansıttığı için sanki içinde bir ışık kaynağı varmış gibi gözükür. Ama ışık kaynağı değildir. Unutmayın arkadaşlar.